İçerisi şöyle bir dolsun. Rosier. Rosier muazzamdı arkadaşlar. Rosier muazzamdı. Hatta muazzam ötesiydi. İçerisi biraz dolsun arkadaşlar. Abi selamlar. Abi hepinize selamlar. Ben Wellington'u bugün beğendim. Bugün Wellington'u beğenmeyene futbol konuşmam. Söyleyeyim kafadan. Altar'ın oğlu hoş geldin. Bakın bir kez daha söylüyorum. Wellington'u beğenmeyene futbol konuşmam bugünlük ama bak. Başka zaman beğenmiyorum. Oluyor. Evet, şimdi bu akşam tabii herkesin yüzü gülüyor ama aslında çok daha vahim bir durum var arkadaşlar. Ona da geleceğiz tabii. Şimdi birincisi artık şurada gördük ki 10 kişi kalsa bile Beşiktaş, bakın Beşiktaş 10 kişi kalsa bile arkadaşlar rakip takım hocalar için korkutucu bir durum bu 10 kişi kalsa bile. Görüldüğü gibi Beşiktaş'ın karşısında kimse futbol oynamayı tercih etmiyor. Bak kimse futbol oynamayı tercih etmiyor. Bunu belki Galatasaray'da yapabilirler. Ben hak veriyorum ama beraberliğe verilen parayı kaldırın. Yani 0-0'a ama 1-1'e 2-2'ye para verin. Ona bir şey demem. Fakat 0-0'a para vermeyin arkadaşlar. Verilmesin. O yüzden böyle çağ dışı bir futbol oynanıyor. Ve Schuster ne demişti? 60'lı yılların futbolu oynuyor. 60'lı yılların futbolu oynanıyor Türkiye'de. Şimdi beni gazetecilik kimliğimi bir kenara bırakarak maçı seyretmiş bir taraftar Serdar Sarıdağ olarak konuşuyorum. N'Sakala hakikaten kalpten götürür. Harbiden kalpten götürür. Fakat N'Sakala'ya tam böyle sallayayım derken karşıma Fenerbahçe attığı gol çıkıyor. Karşıma Galatasaray maçında atılan golün asisti çıkıyor arkadaşlar. Şimdi öyle bir durum. Şimdi baktığınızda iki sarı kart doğru mu? Doğru. Doğru. İki sarı kart doğru. Fakat benzer pozisyonlara sarı kart çıkartıldı mı? Bence çıkartılmadı.
Hem gelen sorulara göre yorum yapayım hem de maçı aktarayım güzel insanlar. Şimdi baktığınızda tamam, sarı kartlar doğru. Doğru. O zaman o kartın tüm benzerlerini kart çıkaracaksın. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Her maçta çıkartıyor musun? Çıkarmıyorsun. Bu bir. İki, penaltı. VAR vermedi. Sen gördün vermedin. Sen gördün vermedin. Ben gördüğünü gördüm. Vermedin. Oturuyor mu taşlar yerine? Geçiyorum Ankaragücü maçı. Larin vuruyor kafaya. Niye düdük çalıyorsun? Arkadaşlar, hakemin vücut dili hiç öyle işlerle ilgisi yokmuş gibi duruyor ama hakem var ya, bizi aptal falan zannediyor. Halis Özkahya'nın hakemlik tarihindeki Beşiktaş maçlarına bakın. Bak, dişimi kırarım. Dişimi kırarım. Bugün Beşiktaş yönetimi şu galibiyete sevinmeyecek. Bakın ciddi söylüyorum, sevinmeyecek. Çünkü bu gece Beşiktaş'a operasyon çekti. Bak bugün bunu çok net söylüyorum. Bu benim gazetecilik ön sezim. Çok net söylüyorum. Ben işin haber tarafındayım. İnanılmaz bir operasyon çekildi. Bakın inanılmaz. O penaltının verilmemesi, o kartlara benzer kartların gösterilmemesi ve Ankaragücü maçındaki o olay ve birkaç sene önceki geçmişteki olayları bana Halis Özkahya'nın Beşiktaş için tehlikeli bir hakem olduğu imajı bırakıyor. Bakın çok net söylüyorum. Bu tarz maç yöneten hakemler var. Artık kritik haftalara giriyoruz. Bakın artık kritik haftalara giriyoruz. Göreceksiniz. Bu camianın içerisinde, bu hakemlik camianın içerisinde hangi lobilerin gücü var, hangi kulüplerin daha fazla gücü var? Beşiktaş yönetimi oraya eğilmezse ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten yarışın dışına çıkartırlar 4-5 hafta sonra. Bakın yarışın dışına çıkartırlar. Net. Ben yani işin galibiyet tarafında değilim şu an. Çünkü neden? Ben buna sevinirken, ben taraftar olarak konuşuyorum şu an. Beşiktaş taraftarıyım. Ben buna sevinirken Beşiktaş yönetimi uyumamalı. Çok net söylüyorum. Bak çok net. Beşiktaş bu galibiyeti sevinirse kaybeder. Bak çok net, bu galibiyeti sevinirse kaybeder. Galibiyeti unut. Hemen ilk yönetim kurulu toplantısı bunu gündeme getirin. Bak gündeme getirin. Böyle bir şey olamaz ya. Ya hani Ankaragücü maçı olmasa tamam ama şu net penaltıyı nasıl vermezsin ya? Hangi VAR protokolüne falan da takılmıyor. Gri pozisyon falan da değil. Hiçbir şey yok bunda.
Hiçbir şey. Şimdi Sergen Yalçın hakemler konuştu. Ekrandaki yorumcular güldü. Bir dakika. Niye gülüyorsun? 20 dakika çalındı oyundan son maçta. 20 dakika. Ayıptır ya. Beşiktaş tempo yükseltiyor maçta. Tam böyle rakibini hop hakemin gereksiz bir faulü, hiç alakası olmayan bir yerde bir faulü tempoyu düşürüyor. Bak Özcan Oğal eski hakemlerimize ne derdi biliyor musun eskiden? Arkadaşlar siz hakem, hani hakemin maçı nasıl katlettiğini size şöyle anlatayım. Penaltıyla, kornerle, kırmızı kartla değil arkadaşlar. Temponu düşürür. Bak bu tür hakemler senin temponu düşürür. Temponu düşürdüğün zaman, benim tempomu düşürdüğün zaman ben oynayamam dersin mesela. Bunu sadece Beşiktaş'a değil, bazen diğer tempolu takımları da yapıyorlar arkadaşlar. Ya hakem kardeşler ya. Ya dizayn mizan işlerinden uzak durun. Bırakın insanlar topunu oynasın. Kim şampiyon oluyorsa olsun, karışmayın. Size kim söylüyorsa yapmayın ya. Yapmayın. Ben Beşiktaş yönetiminin eğer Halis Kahya, Özkahya, Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır isimler üzerinde durursa Beşiktaş yönetimi kaybeder. Beşiktaş yönetimi ne yapacak biliyor musun? Camialar üzerinde duracak. Diyecek ya bu MHK'nin içerisinde, bu disiplin kurulunun içerisinde, bu tahkim kurulunun içerisinde hangi camianın gücü var? Onları ortaya çıkarmak zorunda. Bakın onları. Eğer sen burada hakem ismi üzerinde durursan da kaybedersin. Evet. Bu nedenle bu galibiyeti Beşiktaş sevinmemeli. Arkadaşlar Rosier'in alınma ihtimali var. Bayağı bir uğraşılıyor. Bayağı uğraşılıyor. Burada Beşiktaş'ın tabii önemli. Şimdi bunu da bozarlar ha. Bunu da bozmaya çalışırlar. Söyleyeyim size. Beşiktaş yönetimi dikkat ediyor. Beşiktaş taraftarı dikkat etsin. Bir Hulk transferi yüzünden Beşiktaş'ın üzerindeki baskıyı gördünüz değil mi? Menajerlerin operasyonuyla. Burada da Rosier'de de aynı sıkıntılar olabilir. Dikkat olması lazım. A Spor'da da dile getireceğiz. Bu akşam son sayfadayım. Ben yani enteresan bir yönetim anlayışı gördüm bugün. Kusura bakmasın Halis Hoca. Evet. Hasic. Ne dedik bugünkü videoda? Hasic niye oynanmıyor? Arkadaşlar Hasic'in oynama zamanı gelecek. Ya Utku'yu, Ersin'i, Rıdvan'ı, Larin'i, efendim birçok futbolcuyu parlatan, oynatan, yetiştiren Sergen Hoca'ya da bu konuda biraz rahat bırakmak lazım. Allah aşkına rahat bırakmak lazım. Yani ben öyle düşünüyorum. Rahat bırak hocayı. Hoca oynatacağı zamanı bilir. Rıdvan'ı geçen sene Kayseri maçıydı galiba. O hatayı yaptı, çıkardı. Niye herkes dedi ki Rıdvan'ı kaybetti? Hayır. Aslında kazanmak için çıkardı. Caner'i oynattı sonra. Sonra gene Rıdvan oynattı. Yani bunların zamanı var. Genç futbolcular. Evet, Emre Kocadağ konuşuyor galiba.
Doğru söylüyor. TFF yapacaktır penaltı. Şimdi bakın Ahmet Nur Çebi'nin A Spor'da Cüneyt Şen'e verdiği röportajı bir hatırlayalım. Taş taş üstünde bırakmam demişti. Neden söyledi o lafı biliyor musun? Çünkü o herkesin kulağına geliyor. Beşiktaş'ın önünü kesebilecek ya da bir takımın önünü kesebilecek iki güç vardır Türkiye'de. Birincisi TFF, diğeri MHK. TFF yapmaz. Yaptığı zaman bariz belli olur. Ama MHK yapmaya kalkarsa taş taş üstünde bırakmam. Bence çok geç kalmadan Beşiktaş yönetimi bunları ciddi anlamda gündeme getirmeli. Bakın ciddi anlamda gündeme getirmeli. Bugün bu maç 0-0 bitseydi veya Beşiktaş 1-0 yenilseydi ne olacaktı? Ne olacaktı? Veya olay Fenerbahçe'nin Galatasaray başına gelse ne olurdu? Hele hele medyada. İnanılmaz. O penaltı da o dakikada verilse var ya belki de çok şey değişecek. O nedenle ne Beşiktaş taraftarı, ne Beşiktaş camiası, ne Beşiktaş yönetimi uyumasın. Ben bunları sezon başından beri söylüyorum. Sezon başından beri. Sizler biliyorsunuz, beni iyi takip edenler çok net, net hatırlar. Sezon başından beri transferlerden Beşiktaş yönetimini hedef gösterecekler mi? Evet. Nerede Talisca? Nerede Talisca? Talisca bir tuzaktır. Söylüyorum size. O yönetimi Talisca ile masaya oturtmaya çalışanlar var. Oturursan alamazsın. Alamazdan kalkarsan seni bitirirler. Sosyal medyada. Tuzak çok tuzak. Rosier 10 milyon verin alın. Ya Kara Kartal 1903 öyle para yok işte. Olmuyor. Ama görüşmeler ciddi anlamda yapılıyor. Ben rakam söylemiyorum fakat bonservis bedelinde biraz Beşiktaş yönetimi aşağı doğru çekti rakamı. O detayları fazla vermeyelim. Tamam, o detayları fazla vermeyelim. Bir Rosier gider, bir Rosier gelir. O da başka ama burada çok fazla konuşulursa, çok detay verilirse inanın Beşiktaş'ın Rosier işini de bozmaya çalışılır. Bak bu lafımı unutmayın. Evet, Emre Koca da Cenk'in Konyaspor maçıyla sahaya dönebileceğini, sahalara dönebileceğini söylüyor. Ben de bugünkü videoda söylemiştim. Cenk için bir test sürüşü olacak bu. Onu da belirtelim güzel insanlar. Burada tabii skor avantajı olsaydı Sergen Hoca Atiba'yı koymazdı. İlk dinlendirmeyi düşünüyordu. Şimdi tabii Çaykur Rizespor maçında, pardon Konyaspor maçında, Ziraat Türkiye Kupası'nda Konyaspor maçında daha çok dinlenmiş oyuncuları tercih edecektir. Efendim Ghezzal biliyorsunuz çok yoruldu. Bugün muazzam oynadı. Ama onu da dinlendirmek lazımdı. Ben bugünkü Ghezzal'a bayıldım. Hakikaten sihirbazmış. O pankart da ona uğurlu geldi diyelim. Ama Larin'in kale ağzından kaçırdığı inanılmaz. Hakikaten inanılmazdı güzel insanlar.
Çok kritik bir galibiyetti bu arada. Onu da belirtelim güzel insanlar. Hakikaten çok kritik bir galibiyetti. Şimdi Gençler Birliği maçında kazanması halinde artık baya girecek ve takım biraz dinlenecek arkadaşlar. Hakikaten dinlenecek. O Beşiktaş için iyi. Belki de o hafta belki de arkadaşlar oturduğu yerden puan kazanacak Beşiktaş. Bakın oturduğu yerden. Sergen Yalçın'ın oturduğu yerden attığı gol vardır. Biliyorum. Sergen Hoca'nın oturduğu yerden attığı gol vardır. Ama arkadaşlar burada da belki de oturduğu yerden puan kazanacaktır diye ihtimal veriyorum. Ben öğrenene kadar bak ne yapıyor bunlar? Bugün yarıştan koparılmaya çalışıldık. Alo diye. Doğru söylüyor. Bugün Beşiktaş yarıştan koparılmaya çalışıldı arkadaşlar. Bugün Beşiktaş yarıştan koparılmaya çalışıldı. Evet, bugün A Spor'da son sayfada sevgili Yalçın Ayhan'la birlikte arkadaşlar maçı analizlerini, ısı haritalarını, maçı konuşacağız. Dile getireceğim orada bu hakemlerin bu enteresan kararları falan, bunlar hepsini dile getireceğim. Halis Özkahya'nın bir de Ankaragücü maçında Larin'in ağlara giden topu bekledi, çalma, vara git. Enteresan bir şekilde çaldı. Hadi diyorsun, basiret bağlandı. Buradaki penaltı, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bana pek inandırıcı gelmediler bu pozisyonlar. Bakalım nereye kadar. Hepinize selam gönderelim. Ben de bir yandan hazırlanayım arkadaşlar. Yarın yine birkaç video yükleriz. Muazzam bir maç oldu. Yani 10 kişi kalmış Konya karşısında. Ya inanılmaz o kilidi aşmak. O eksik kalmış Beşiktaş, buna rağmen rakip kapanıyor. Bunu herkes gördü artık. Türkiye'de de bazı şeylerin değişmesi lazım arkadaşlar. Hakikaten bazı futbol anlayışının değişmesi lazımdır diye düşünüyorum. Efendim A Spor'da da bunu dile getireceğiz. Yönetimin hakikaten bu konuda çok uyanık olması lazım. Bence bugün Beşiktaş'a operasyon çektiler. Çok net. Efendim sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmuyoruz. Instagram hesabımda Serdar_Sarıdağ. Bir de kapatabilsek.